كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Memleketimiz batmış. Memleketteki rezillikler almış başını gidiyor ya. Yani namazsızlara mı konuşalım? Abdestsizlere mi konuşalım? Böyle deistlere, ateistlere mi konuşalım? Ne tarafa konuşalım? Vallahi billahi ben ne yapacağımı şaşırıyorum bazen. Ha, sohbette daldan dala atlıyoruz. Lakin ya şimdi her tarafta kanayan bir yara var. Onu konuşuyoruz hocam, şöyle bir şey de var. Mesajlar atıyorlar bilmem neler. Aman Allah'ım diyorum, neler olmuş memlekette. Yani gelen mesajları bir görseniz yani var ya dersiniz ki sen az bile konuşun, az bile bağırıyorsun dersiniz. O gündüz kuşakları, o gündüz kuşaklarındaki rezillikler, kimin eli kimin cebinde belli olmayan programlar. Arkadaşlar yani geçen gün gördüm. Bak bak. Alttaki yazan yazıya bakın arkadaşlar. Adam, kadın yan yana. Adam diyor ki karım beni diyor seksen dört tane erkekle aldattı. seksen dört tane erkekle aldatmış. Adam konuşuyor, diyor ki benim diyor karım diyor. Karısı da oturuyor karşısında. Diyor kafasına göre diyor telefonun numara çeviriyor diyor. Çıkan numarayla konuşuyor diyor. En sonunda işte diyormuş bana para yolla. İşte diyormuş bana e, kontür yolla. Misal. Baba seksen dört tane erkekle aldatmak ne demek? Hani bazıları der ne olmuş adamla işte konuşmuş aldatma mı? Aldatmanın daniskası kardeşim. Senin kocan varken sen niye arıyorsun el alemin erkeklerini, kontür istiyorsun, para istiyorsun, saçma sapan işler yapıyorsun? Ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Millet ne halde? Millet rezil ya. Millet ya çıkan haberleri bir okusak yani insan tiksiniyor, midesi bulanıyor. Gerçekten mide bulandıran ahvaller var. Bir tanesi çıkmış, üç tane çocuğun velayetini veririm diyor. Babaya ne şartla diyor? Bir tarafıma silikon yaptıracağım diyor. Anladınız siz onu. Diyor ki bir tarafıma diyor silikon taktıracağım diyor. Silikon diyor şeyini karşılarsan diyor. Al diyor üç tane çocuk senin olsun. Bak. Bunlar televizyonlarda. Hani ben buradan Müge Anlı'ya, Esra Erol'a ya da her neyse öbürkülerine diyorum ki arkadaşlar. Hani ben onlara kızmıyorum ama kardeşim bu kadar rezilliği de aleni ayan beyan da yapmayın be kardeşim ya. Ya biri bunları durdursun artık diyorum yani. Bu sapıklıkları durdurun. Ulu orta aleni şekilde kardeşim adam sapık. Adam bilmem ne. Bunu da ekranlara yansıtma. Bu sefer millet rekabete giriyor bu sefer. O o kadar sapık, ben ondan daha sapık olacağım diyor. Gerçekten şu anda şu memlekette sapıklar yarışıyor. Bir tane daha örnek vereyim mi arkadaşlar? Adam Kayınçosunu, yirmi senelik kayınçosunu kaçırıyor. Erkek ha. Yani eniştesi kayınçosunu kaçırıyor. Ormana götürüyor. Tecavüz ediyor. Adamı dövüyor, çırılçıplak soyuyor. Resimlerini çekiyor. Eniştesi kayınçosuna. Nerede çıkıyor? Gündüz kuşaklarında. Arkadaşlar ne olacak memleketin hali? Ne tarafla uğraşalım siz söyleyin ya. Hani kararı siz verin. Ben anlayamıyorum. Ben yapamıyorum artık yani. Gavurlarla mı uğraşacağız? Mealcilerle, Vahabilerle, Selefilerle, bilmem nelerle mi uğraşacağız? Yoksa bunlarla mı uğraşalım? Gündüz kuşağına mı girelim? Ne yapalım arkadaşlar? Varsa söyleyin yani. Biz de burada gündüzleri program yapalım. Milletin derdini çözelim. Bak bir daha söylüyorum. İyi işler yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Hani cinayet minayet çözüyor. Her neyse beni ilgilenmiyor. Ama o pislikleri aleni şekilde bu tecavüzler bilmem o ona kaçmış, o ona bilmem ne yapmış. Alttaki komşuyla kaçıyor. Kocamı aldattım elhamdülillah diyor. Hatırlıyorsunuz bunları, konuştuk. Ben diyor alttaki komşuyla zina ettim elhamdülillah dedi bir de. Gavur oldu gitti yani. Evet haram yaptım diyor. Haram yaptığı şey biliyor ki Allah'ım tövbe estağfurullah söylemiyorum yani. Peki bu memleket nasıl düzelecek arkadaşlar? Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar dert. Bak burada hep söylüyor. Dert, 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 fikir, dert. Müslümanda bugün dert ve fikir olmadığı için bana ne yansın mantığı olduğu için Müslümanlarda genel hepimizde böyle bir sıkıntı var. Az bir şey de olsa bunu söylüyoruz. O kadar çağırdım gelmedi bana ne. O kadar söyledim yapmadı bana ne. Bana ne kardeşim işte adam ona bilmem zıplamış da o ona atlamış da kaynana bilmem kaynanasıyla bilmem. Adam kaynanasını kaçırıp tecavüz etmiş ya. Adam kaynanasıyla ilişki yaşamış. Kayınpederi geline tecavüz etmiş. Ya daha neler var da anlatmıyorum işte. Ama millet bunu sabah programlarında saatlerce yayınlıyor ve gündüzleyin evde olanlar ağzı açık izliyor. Tamam da kardeşim bu toplumun bir pisliği ama bunu Allah rızası için ayan beyan yapmanın ne anlamı var, ne manası var ya? Bizler sünnete, dinimize, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarılırsak, kim Allah'ın ipine sarılırsa Allah Celle Celaluhu onu muhafaza edecek. Burada biz insanlar cehenneme gitmesin, cennete gitsin diye dert edersek Allah Celle Celaluhu Amerika'daki, İngiltere'deki, İsrail'deki Johnny'nin bilmem neyin kalbine hidayet verecek. Evet arkadaşlar, birileri dert edecek. Sahabiler dert ediyordu. Sabahlara kadar ağlıyordu sahabiler. Ne yapalım? Nasıl kurtaralım bu insanları? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlıyordu. Sahabiler ağlıyordu. Bizde ağlayan da yok, sızlanan da yok.
Gavurları dert eden hiç yok. Gavurlar zaten diyor soyunuyor ne güzel diyor bakıyoruz diyor arkadaş. Hiç karıştırma diyor orayı. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Bizde dert olsaydı şu anda memleket bu halde olmazdı. Memleketin rezillikleri, o gündüz kuşakları bilmem ne. Kim kime ne yapmış belli değil. Kim kime kaçmış belli değil. Yani şu ekranlara yansıyanların haricinde yansımayanlar hele Allah muhafaza. Burada bir ders yaptık bununla alakalı. Aile içi ensest ilişki denir ona. Aile içi. Artık aile içine düştü bu iş. Tabii. Ya kızın bir tanesi babam bana yirmi sene taciz etti diyor. Tacize bunu yirmi sene. yirmi sene bir baba kızına bunu yapar mı ya? Kız şikayet edelim yani birine söyleyin diyor. Yakınlarından birine söylüyor. Diyor ki babam bana bunu bunu yapıyor diyor. Sakın ha diyor sesini çıkarma, kimseye söyleme diyor. Bak işe bak. Ne yapsın, tecavüz mü etsin babam bana diyecek. Görüyor musun arkadaşlar? Yani gerçekten halimiz perişan. Ümmet perişan ama dertlenen yok. Allah Celle Celaluhu şu gündüz kuşağındaki pislikleri def etsin ya. Amin. Amin. Vallahi billahi başımıza taş yağacak diye defalarca söylüyoruz ama sınırdayız. Hakikaten sınırdayız. Bilmiyorum arkadaşlar, biraz dert. Fazla bir şey istemiyoruz ya. Biraz dert. Biraz dert. Bak millet gavur oluyor. Bir taraf gavur olur. Bir taraf sapıklıktan geçilmiyor. Ne tarafa koşacağız biz de anlamıyoruz. Ama işte şu ehl-i sünnet şuuru oturursa inşallah Allah Celle Celaluhu bizdeki bu fikri, bu derdi görünce düzeltecek. Düzeltecek olan Allah Celle Celaluhu. Kimse kendinden bilmeyecek. Estaizu billah, bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Ayetin sonunda diyor ki ve ben de sıradan Müslümanlardan biri Müslümanım diyenden daha güzel sözü yok. Hani sen bu işi yaptın, işte ben dertlendim, ben bilmem ne yaptım, ben demeyeceksin. Ben Allah için emri bil maruf, emri bil maruf yaptım. Ben de sıradan bir adamım. Ya bunu siz yapacaksınız. Hepimiz yapacağız. Emri bil maruf yaptık diye biz burada ağa paşa olmayacağız arkadaşlar. Sıradan bir Müslümanın işi. Bugün emri bil maruf yapan adam kendini bir şey zannetmeyecek arkadaş. Normal bir görev. Nasıl ki yemek yemek sıradan bir şeyse, sıradan derken yani yapılması gereken bir şeyse, hayatı devam etmek için yapılan bir şey değil mi? Yemek, su. Emri bil maruf da aynı şekilde arkadaşlar. Müslümanın görevidir. Anlatacağız. Allah Celle Celaluhu anlayanlardan eylesin. Amin.